SAKUT. SAKUT afetlere daima hazır. AFAD akreditasyon ve Destek AFAD Gönüllüleri sertifikasına da sahip olan Sultanbeyli Arama Kurtarma Timimiz SAKUT, AFAD'ın bünyesinde birçok afette görev aldı. Hepimizi derinden üzen asrın felaketi 6 Şubat depreminde SAKUT ekibimiz AFAD'ın öncülüğünde deprem bölgelerinde arama kurtarma faaliyetleri gerçekleştirdi. Kırklareli'de meydana gelen sel felaketinde SAKUT ekibimiz arama kurtarma çalışmalarında aktif olarak görev aldı. 6 Şubat depremlerinde fedakarlık gösteren SAKUT ekibimize Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle Devlet Üstün Fedakarlık Madalyası takdim edildi. Sultanbeyli'mizin güçlü desteğiyle deprem bölgesindeki kardeşlerimizin ihtiyacı olan onlarca tır ve kamyon yardımları ulaştırdık. Ayrıca Hatay Kırıkhan ve Osmaniye Bahçe'de inşa ettiğimiz konteyner kentlerimiz kardeşlerimize nefes oldu. Hatay Kırıkhan ve Kahramanmaraş Elbistan'da kurduğumuz aşevlerimiz depremzede kardeşlerimize özenle hizmet verdi. Sultanbeyli'mizde berber ve kuaför esnaflarımız deprem bölgelerine giderek kardeşlerimizin kişisel bakımlarına destek verdi. Hatay Kırıkhan'da bulunan konteyner mahallemizde deprem nedeniyle düğünleri ertelenen Tuğba ve Bestami çiftinin nikah akitlerini gerçekleştirdik.